Herkese merhaba. Erkek Bilgilendirme Projesi olarak ilk videomuzda en önemli meselelerden birisi olan ve hala daha çoğu hemcinsimizin haberinin bile olmadığı bir konuya değineceğiz. O da devletlerin erkeklere yüklemiş olduğu muazzam yüke rağmen karşılığında erkeklere ekstra hiçbir ayrıcalık veya hak sunamamalarıdır. Akıllanmak isteyen her erkek şunu unutmamalıdır. Türkiye'deki erkekler, Türkiye için savaşması gereken en son kişilerdir. Devlet size tüm dünyanın yükünü yüklüyor, zorunlu köleliği dayatıyor, sizi geç emekli ediyor ve size nafaka ödetiyor. Karşılığındaysa hiçbir şey vermiyor. Bugün kadınların sahip olmadığı ama erkeklerin sahip olduğu hiçbir hak yok. Ama kadınlara yüklenmeyip sadece erkeklere yüklenen bir ton sorumluluk var ki zorunlu kölelik bunların başında geliyor. O yüzden akıllı olan hiçbir erkek bu ülke için savaşmamalı veya bu ülkeye aidiyet hissetmemelidir. Bu ülke size sırf erkek olduğunuz için hangi hakkı verdi? Size erkek olduğunuz için hangi ayrıcalığı tanıdı? Ama utanmadan erkek olduğunuz için en pis ve tehlikeli işleri size yüklemeyi biliyor. Bu yüzden bu ülke için savaşması gereken en son kişiler sizlersiniz. Bırakın bu erkek düşmanı ülke çöksün. Ne olabilir ki? Siz ne kaybedebilirsiniz ki? Bu ülke Atatürk'ün idealleriyle kuruldu ve bu idealler en çok kadınların işine yaradı. Hem erkeklerle aynı haklara sahip oldular, hem de bizim çektiğimiz çileleri çekmelerine de gerek kalmadı. Bugün bu ülke çökse en fazla ya şeriat getirir dinciler ki bu da bizden çok kadınların problemi. Yani sizin bu ülke için savaşmanızı gerektirecek hiçbir şey yok. O yüzden aptal olmayın, sorun kendinize. Bu ülke bana erkek olduğum için bu kadar eziyet ediyor ve sorumluluk yüklüyor. Peki erkek olduğum için bana hangi hakları veriyor? Eğer embesil ya da aklı yıkanmış bir erkek değilseniz cevabın hiçbir şey olduğunu göreceksiniz. Bu yüzden bırakın bu ülke için kadınlar ve sokak köpekleri savaşsın. Onlar bu ülkeden sizden daha çok yararlanıyorlar. Daha fazla bilgi için erkekbilgilendirmeprojesi.org sitesini ziyaret edebilirsiniz.